Kimi zaman bir adamı en çok sesi değil, sessizliği anlatır. Hatırla Sevgili'nin en çarpıcı karakterlerinden biri olan Necdet, bağırmadan isyan eden, koşmadan kaçan, sevmeden seven bir adam. Gözleri hep uzaklarda, sesi hep biraz içeride kalmış bir adam. Ama neden? Onu bu kadar içe kapanık, mesafeli, aynı zamanda bu kadar derin ve tutkulu yapan şey neydi? Necdet yalnızca bir karakter değil, aynı zamanda aşk, güven, aidiyet ve bastırma gibi birçok psikolojik temanın bedene bürünmüş hali. Haydi hep birlikte onun iç dünyasına girelim, Necdet'in suskunluklarında boğulan haykırışlarını dinleyelim. Necdet'in dünyası sevgiyle değil, güvenliğe programlanmıştır. O içten içe bilenmiştir. Seversen kaybedersin, bağlanırsan acı çekersin diye düşünmektedir. Çocukluk ve gençlik döneminde yaşadığı hayal kırıklıkları, terk edilme korkuları ve toplum içindeki sınıfsal eşitsizlikler onun karakterinde derin yarıklar açar. Sevgi ona hiç saf haliyle sunulmamış, hep bir karşılıkla gelmiştir. Bu yüzden Necdet için aşk her zaman biraz da güvensizlikle, biraz da suçlulukla iç içedir. Erken yaşlardan itibaren hayatta kalmak için geliştirdiği en büyük beceri duygularını bastırmaktır. Çünkü Necdet duygularını açtığında karşısında anlayan değil, zarar veren bir dünya bulmuştur. Necdet'in bağlanma biçimi tipik bir kaçıngan bağlanma örüntüsü sergiler. Ait olmak ister ama ait olunca özgürlüğünü kaybedeceğini düşünür. Sevilmek ister ama sevildiğinde karşılığını veremeyecek kadar kırılgandır. Bu yüzden en çok sevdiği insanlara karşı bile hep bir mesafe, bir soğukkanlılık gösterir. Dizide karşılaştığımız şu sahneleri hatırlayalım. Yasemin'in gözlerinin içine bakar ama bir şey söylemez. Babasına karşı öfkelenir ama yumruğunu sıkmakla yetinir. Aşık olur ama o aşkı sahiplenemez. İşte bu kaçıngan bağlanmanın ve duygusal bastırmanın tam karşılığıdır. Necdet'in mesleği, duruşu, giyimi, hatta konuşma biçimi bile bir kontrol çabasıdır. Hayatın belirsizliklerine karşı duyduğu korkuyu her şeyi denetleyerek bastırmaya çalışır. Kontrollü olmak onun için zayıf düşmemenin garantisidir. Ancak bu da beraberinde içsel yalnızlık getirir. Çünkü gerçek bağlar teslimiyet gerektirir.
Bu yüzden Necdet asla tam bir ilişki kuramaz. Sevgisini kontrol etmeye, kırılganlığını gizlemeye çalıştıkça gerçek yakınlık ihtimalinden daha da uzaklaşır. Onun için sevgi bir sığınak değil, bir açık cephedir. Ve elbette Yasemin. Necdet'in belki de hayatta en çok bastırdığı ama bir o kadar da güçlü duygularla bağlı olduğu kadındır. Yasemin'e olan aşkı kelimelere dökülmemiş bir şiirdir. Dışarıdan bakan biri bu duyguyu anlamakta zorlanabilir. Çünkü Necdet sevdiğinde bağırmaz, sadece daha çok susar. Yasemin onun için hem ulaşılmaz bir arzu nesnesi hem de eğer izin verirse tamamen kaybolabileceği bir duygusal uçurumdur. Onun yanında zayıflayabileceğini hisseder ve bu zayıflıkla başa çıkabilecek duygusal güvenliği içinde bulamaz. Bu yüzden Yasemin'e yaklaşmaz ama uzak da duramaz. Bu aşkın içinde hem korumacı bir sadakat hem de derin bir kıskançlık vardır. Yasemin'in başka biriyle mutlu olabileceğini düşünmek bile onu içten içe yıkar. Ama o yine de bunu göstermez. Çünkü Necdet'in aşkı fedakardır ama ifade edilemez. Onun aşkı ben buradayım ama göremezsin diyen bir hayal gibidir. Şimdi çok kısa bir hatırlatma yapacağım. Eğer bu içerik size değer katıyorsa kanalın devamlılığı için abone olmanız, beğenmeniz ve paylaşmanız benim için çok çok önemli ve kıymetli. Abone olup beğendiğiniz ve paylaştığınız için teşekkür ederim. Desteğinizle daha fazla insana ulaşabiliyorum. Necdet'in en çarpıcı hikayelerinden biri de kuşkusuz Ayla ile yaşadığı aşktır. Ayla, Necdet'in içindeki derin özlemleri tetikler. Anlaşılma, sevilme, görülme arzusu. Ancak bu aynı zamanda Necdet'in en büyük korkularını da uyandırır. Terk edilme, yetersiz kalma, kırılganlaşma. Ayla'ya duyduğu aşk bir tür kurtarılma arzusudur. Ancak Necdet hiçbir zaman kendini kurtarılmaya değer görmez. Bu yüzden de sevgiyi ya sabote eder ya da yeterince sahip çıkamaz. Onun için sevmek zayıf düşmektir. Çünkü geçmişte sevdiği, inandığı her şey ya elinden alınmış ya da karşılığını görmemiştir. Bu yüzden Ayla'ya yaklaşırken çekingen, kaygılı, hatta zaman zaman pasif agresiftir. Çünkü sevgi onda güven değil, kaygı uyandırır.
Necdet'in bağlanma biçimini anlamak için davranışlarına yakından bakmalıyız. Sevdiklerine kolay kolay kendini açamaz. Duygularını ya bastırır ya da öfkeye dönüştürerek ifade eder. Terk edilmekten çok korkar ama bu korkuyu belli etmemek için mesafeli kalır. Bu yönleriyle Necdet kaygılı kaçıngan bağlanma stiline sahiptir. Yani bir yandan sevilmek ister ama sevgi ona yaklaştığında panikler. Bir yandan yakınlık arzular ama yakınlaştıkça kontrolü kaybetmekten korkar. Bu bağlanma stili özellikle çocuklukta hem ilgi hem ihmal gören bireylerde sık görülür. Anne veya baba bir gün sıcak, bir gün soğuksa çocuk bu dengesizliğe karşı bir strateji geliştirir ve Necdet'in stratejisi duvar örmektir. Necdet'in öfkesinin temelinde kırılganlık yatar. O sevildiğinde kendini çıplak hisseder. Sevilmek onun için açıkta kalmaktır. Bu yüzden sevilmeye başlandığında çoğu zaman kendini geri çeker. Duyguların yoğunluğu onu korkutur. Çünkü geçmişte bu yoğunluk hep kayıplarla sonuçlanmıştır. Bu öfke çoğu zaman da yönünü şaşırır. Yasemin'e kızar çünkü onu sevmektedir. Kendine kızar çünkü onu sevdiğini inkar etmektedir. Babasına kızar çünkü onun sevgisizliği tüm duygusal çatısını şekillendirmiştir. Necdet'in en derin krizlerinden biri de kimlik krizidir. Toplumsal sınıflar arasında sıkışıp kalmış bir adamdır o. Ne tam anlamıyla halkın içindedir ne de ait olmak istediği elit çevreye kabul görür. Bu ikili sıkışmışlık onun içsel gerilimlerini daha da arttırır. Bu bağlamda Necdet'in aidiyet ihtiyacı da sekteye uğrar. Kendini hiçbir yere tam olarak ait hissedemeyen bir karakter, doğal olarak duygusal bağ kurmakta da zorlanır. Ait olamadığın yerde sevemezsin. Sevdiğinde de oraya ait olamazsın. Bu da Necdet'in zihninde bir kısır döngü yaratır. Necdet aslında dış dünyada çok büyük bir yere sahip olmak istemez. Onun hayali iç huzurudur. Ama ironik biçimde tam da bu iç huzurdan en uzak karakterlerden biridir. İçinde yaşadığı duygusal göç, hiçbir yere varamayan bir yolculuk gibidir. Bastırdığı her duygu aslında onun yaşamını belirler. Bu bastırma öyle derindir ki zaman zaman seyirci onun gerçekten bir şey hissedip hissetmediğinden bile şüphe edebilir. Ama aslında Necdet'in hissiyatı o kadar derindir ki onu ifade edebilecek bir dil yoktur. Bu da onu hem bir çağın adamı hem de kendi içinde gömülmüş bir trajedi kahramanı yapar.
Necdet'in hikayesi duygularını toprağın altına gömmüş ama her adımda o toprağın çatlamasına neden olan bir adamın hikayesidir. O, toplumun dayattığı erkeklik kalıpları içinde sıkışmış, güçlü görünmeye çalışırken içten içe dağılmış bir adam. Ve belki de en trajik yanı şudur. Onu anlayabilecek birkaç kişi çıkmıştır. Ama o, kimsenin onun içini görmesine gerçekten izin verememiştir. İşte bu yüzden Necdet'in trajedisi kaybettiği bir aşk değil, hiç yaşayamamış olduğu bir hayattır. Necdet'in en belirgin özelliği tam mutlu olacağı anda kendini geri çekmesidir. Bu aslında klasik bir kendini sabotaj örneğidir. Çünkü mutluluğu hak ettiğine tam inanmayan biri, mutluluğu geldiğinde ya tanıyamaz ya da ona zarar verir. Ayla'yla yaşadığı her güzel an ardından bir krizle gölgelenir. Çünkü Necdet'in bilinç dışı şöyle der: Bu kadar güzel bir şey uzun sürmez. Kendimi kaptırırsam sonunda daha çok acı çekerim. Ve bu yüzden hep kontrollü mutsuzluğu kontrolsüz mutluluğa tercih eder. Necdet sadece bir karakter değildir. O, geçmişin yükünü omuzlarında taşıyan bir adamdır. Sevginin ne olduğunu bilse de ona güvenemez. Bağ kurmak ister ama bağlanmaktan korkar. Ait olmak ister ama hiçbir yere tam ait hissedemez. Necdet'in hikayesi bağlanma korkusu yaşayanların, geçmişiyle yüzleşemeyenlerin, kendini yeterli hissetmeyenlerin gönlünde derin bir iz bırakır. Çünkü o sadece bir aşık değil, aynı zamanda bir yaralıdır. Ve biz Necdet'e baktığımızda bir adamın değil, bir yarım kalmışlığın hikayesine tanık oluruz. Necdet'i anlamak, suskun bir çocuğun odasına girip onun yıllardır kimseye göstermediği resim defterini karıştırmak gibidir. O defterde çizilmiş duygular vardır. Bazıları silinmiş, bazıları yarım kalmış. Ama hepsi içten, hepsi gerçek. Belki de bu yüzden Necdet, Hatırla Sevgili'nin en unutulmaz karakterlerinden biridir. Çünkü onun hikayesi hepimizin zaman zaman sustuğu, bastırdığı ama içten içe hissettiği o derin duyguların bir aynasıdır. Bir sonraki analiz videomuzda buluşmak üzere. Sevgiyle kal.